Saadet Partisi Almanya temsilciliği sunar. Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan vefatının 3. yıl dönümünde Avrupa'nın birçok şehrinde muhteşem anma programlarıyla coşkuyla anılıyor. Almanya Ilfeld Stuttgart, Fransa Strasbourg, Belçika Anderlecht, Almanya Duisburg, Almanya Bielefeld, Almanya Hanau. Erbakan'ı anlamak ana başlığıyla yapılan programa Türkiye'den ve Avrupa'dan birçok seçkin hatip katılıyor. Vefanın, samimiyetin, özlemin, vuslatın tek ses ve tek yürek olacağı bu anma programında ömrünü vatanına hizmete, fikirleriyle insanlığa ışık tutmaya adamış milli görüş lideri Erbakan'ı anma programlarına tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Her bahar bir çiçekle başlar diyerek iklimleri, algıları ve anlayışları değiştiren lideri anmak ve anlamak için haydi sen de bir çiçek ol, baharlar yeniden başlasın. Gönlümüzü açtık, kucaklaşmak için tüm kardeşlerimizi bekliyoruz.